Bu cinayete kurban giden kişi ise üç çocuk babası Salim Gadiş'ti. Salim'in kardeşi Salih Gadiş o güne geri dönerek yaşananları ekibimize anlattı.
Sabahleyin kahvaltımızı yaptığımızda o gün hayvanları otlatmaya götürdü o. Götürmezden önce anam rahatsızdı. Ben anamı doktora götürecektim. Babam ben de gideceğim dedi. Günlerden cumaydı. Biz doktora gittik. Tabi doktor serum falan taktı. Bilemiyorum on iki buçuklarda mıydı? Bire çeyrek kala mıydı namaz saati? Ben hemen hızlı bir şekilde geldik köye arabamızla. Ben arabayı kapının önüne bıraktım. Hemen koşa koşa gittim. Köy içinde abdestimi aldım. Hemen camiye girdim. Namaz kıldım. Namazdan çıktık. Geldim hani dedim çocuklara. Babanız niye gelmedi dedim. Nerede dedim. Cuma'ya gelmedi dedim. Hayvanları otlatmaya götürdü ya. Yok gelmedi dediler. Telefon açtık ama telefona bakan yok diyor. Telefon çalıyor ama bakan yok diyor. O zaman çocukları tekrar gönderdik. Yemek gönderdik. Çocuklar bizi aradılar. Bulamıyoruz dediler. İnekler, hayvanlar aşağıya inmiş ormandan ama kendisi yok. Arıyoruz ama telefona bakan yok. Gittik biz de aramaya anam babam. Oralara baktık dere kenarlarına falan. Dedik inekleri, hayvanlar burada. Bu adam nerede?
Salim saat on birden önce mi öldürüldü?
Avni Güngör'le Sevcan Güngör eşi traktörle geldiler. Salim kardeşim abimizi bulamıyoruz dedik. Avni abi durum böyle böyle dedik. O zaman onlar da paniklediler bulamıyoruz deyince. Sevcan Güngör dedi ki saat on bir on bir buçuklarda sizin hayvanlar ormandan yalnız indi aşağı. Peşinde kimse yoktu dedi. Jandarma ekibi geçiyordu. Ben başka yerlerde ararken Avni Güngör'le babam falan jandarmaya söylemişler orada. Ormana çıktık. Oralarda aradık ama hiçbir şeye rastlayamadık. Biz ararken aşağı tarafımızdan hayvan sürüleri geçti. Biri dayım Muzaffer Tuluk, öbürü de Kerim Sayım. Hızlı bir şekilde hayvan, hayvanları alıp götürüyorlardı oradan. Sordular. Orada içimizden soranlar oldu. Salim kaybolmuş, göreniniz var mı diyerekten sordular. Görmediklerini söylediler. Onlar aldılar gittiler.
Ağabeyim baltayla öldürülmüş.
Ekipler falan geldi. Gece falan aradık. Bulamadık. Ertesi gün bulundu. Jandarma ekipleri çayırının karşılarında aradı, arıyordu. Bir kısmımız da ormana çıktık. Kalabalık şekilde. Akşamı gece de kalabalıkta arandı ama ışık olmadığından görülmedi. Orada ararken içimizden, komşumuzdan Ercan Güngör'le çocukları bizden önde gidiyordu. Çocuklar bağırdı ileride. Bağırışmalara doğru ilerledik biz de. Kardeşim İlhan'la beraber bizi yaklaştırmadılar. Burada balta darbesiyle öldürmüşler. Cesede yaklaşamadık ki nasıl olduğunu da anlayamadık. Hani köyün kötüleri aklımıza geldi hep ilk etapta.
Salim Gadiş'i kim, neden öldürdü?
Şimdi Salim Gadiş'in yakınları Kerim S isimli bir şahıstan biliyorsunuz şüpheleniyorlar. Aynı şahıstan daha önce öldürülen çocuk cinayetinde de bir şüphe uyanmış. Ee, bir de dönemin muhtarıyla ilgili aslında sizin bazı iddialarınız var. Bu iddiaları şimdi gün, gündeme bir getirelim. Şüpheliler kim ailenin gözünde? Muhtar diyorlar, e, Kerim S diyorlar. Onları bir izleyelim. E, sonra muhtar canlı yayında olacak. O eski muhtar.
sekiz Ağustos iki bin on dört tarihinde cinayete kurban giden Salim Gadiş dosyasında Salim'in ailesi kimlerden neden şüphelendiğini anlattı. Ağabeyim öldürülme korkusu yaşıyordu.
Husumetli olan kişiler şöyleydi. Benim aklıma ilk önce Mehmet geldi. Onlarda tarla davamız vardı. Abim söylüyordu sürekli. Mehmet beni ıssız yerde görse bir kaşık suda boğar, etime aşırıyor diyerekten söylüyordu. O da geldi aklıma. Bir de bu Kerim da geldi. Bunlar zaten köyün kötüleri.
Cesedin yanında cep telefonu bulundu.
Cesedin abimin on veya yirmi metre ilerisinde Kerim cep telefonu bulunuyor. Ama abim bulunamıyor. Neden e, telefon bulunuyor da ceset bulunamıyor? Abimin cesedinin yakınında Kerim telefonunu arıyor.
Muhtar bizi yanlış yönlendirdi.
Biz orada dört kişi oturarken muhtar çoluğu çocuğu toplamış. Baraja gidelim, baraja attı diyerek baraj tarafına doğru gidiyordu. Hani muhtar yönlendirdi yani. Bu tarafa gidelim diyerek biz gitmedik, biz oturduk orada. Muhtarına destekli oldu da beraber çalıştılar muhtarla bunlar. Hani muhtarla yedikleri içtikleri beraberdi bu çocuk.
Hep böyle o yapmamıştır, o yoktur bu işin içinde. Köyden ifadeye çağrılanları bile muhtar hep böyle ifadelerini sapıtmış. Demiş işte e, bizim köyümüzde böyle bir şey yapılmaz, başka köydendir bunu yapan diye. Hep böyle ifadeye gelenleri dolduruşa getirmiş. Yani bir şeyler söylemiş yani.
Bu kişilerden D N A örneği alındı.
Sigara izmariti ve su şişesi bulunduğu söylenildi orada, olay yerinde.
Köyden kimseden D N A örneği falan alındı mı? Kimsenin evine bakıldı mı?
Evet, Kerim Gillerden alındı.
Kerim terk etti köyü, kendisi de muhtar. İkisi aynı anda terk etti. Sen suçlu değilsin, niye terk ediyorsun köyü?
Bu kişiler bu işi yapabilir.
Kerim daha önceden köydeki yapmış olduğu pisliklerden hani kendi profilinden yola çıkaraktan düşündüğümde köyde bunu yapabilecek o var. İşi yapan da hani organize eden de kesinlikle Kerim'dir diye düşünüyorum. Orada bir e, hırsızlık mırsızlık olay geçtiğinde şu şekilde öğüt veriyordu, işte anlatıyordu. İşte parmak izin olmayacak, eldiven takarsın, bone takarsın, ayağında ayakkabının izi bile çıkmayacak, gerekirse tüm elbiselerini yakacaksın gibisinden konuşuyordu. Yani ortada en ufak bir şey bile bırakmayacaksın. Bunlar hemen yakalanıyorlar. Basit bir hırsızlık olayında bile sanki e, yıllardır bu işin içindeymiş gibi İşte akıl veriyordu. E, bunlar da bu zaten e, sanki bir ailesel bir gelenekmiş gibi e, Kavak'ta oturan amcasının oğulları da bundan yaklaşık bir üç dört ay önce aynı şekilde bir bıçaklama e, şeklinde bir cinayete daha karıştılar. Çocuğun bunu hani e, meftanın halini görmüştük de sanki bizim olayla bağdaştırılmış gibi sanki e, işte bıçak darbesi olsun şey olsun aynı şekilde duruyor.
Salim Gadiş'i kim, neden öldürdü?
Doğru mu anladım Kadir? Yani bundan üç dört ay önce, şu günden üç dört ay önce bu şüpheli olduğunuz kişi ve ailesi yine bıçaklamayla ilgili bir cinayete mi karıştı?
Evet, evet abla. Aynen abla. Bu şüpheli olduğumuz kişinin e, amcasının oğulları karıştılar.
Amcası.
Ee, peki katil bulundu mu?
Evet, içeride.
Bulundu abla.
Kendi içinden. A- akrabalardan birisi öldürdü onu, öyle mi?
Bunların akrabalarından birisi.
Akraba ve yine bıçakla mı, e, baltayla mı?
Bıçakla olmuş o da.
Bıçaklaymış.
Bıçakla.
Şehirde olduğu için o bıçaklı.
Bıçakla öldürülmüş. Peki e, şimdi siz muhtarla ilgili bir şeyler söylüyorsunuz. Yani diğer abiniz falan hani bizi yanlış yönlendirdi diye. Yani muhtar biliyor mu diyorsunuz? Kim olduğunu bilerek mi uzaklaştırdı sizi asıl olay yerinden? Muhtarı neyle suçluyorsunuz?
Muhtar baştan bizim köyde böyle bir şey olmaz. Bizim köyden değil başka köylerden de olay esnasında da aynı söyledi. Bir de evimizin üst tarafında komşumuz var. H. Tuluk diye.
Sizin bu iddialarınıza muhtar da bir cevap verdi. Onun röportajını bir izleyelim. Onun da farklı iddiaları var. Özellikle seninle ilgili Kadir.
Evet.
Onu da bir izleyelim. Sonra muhtar canlı yayında olacak.
Salim Gadiş cinayetinde o dönemde Muhsinli Köyü'nün muhtarlığını yapan İhsan Tuluk, hakkındaki iddialara yanıt verirken yeni iddiaları da beraberinde getirdi.
Şimdi siz oranın otuz yıla yakın muhtarlığını yaptınız.
otuz yıllık muhtarını yapmış. seksen dokuzdan bu tarafa bir fil muhtarı. Bu bilmez. O zaman çocuktu o. yüz yetmiş altı milyar liraya çıktı bu cami. Cami, minare, şadırvan. Bunların hesabı bende mevcut.
Muhtar, Kadir hakkında çarpıcı iddialarda bulundu.
Bölük komutanımız dedi ki Kadir sen cenaze günü dedi. Baba o tarafa hayvanları götürme. Seni öldürecekler diye. Bağırdın. Babanı kim öldürecekti oğlum Kadir diye sordun. Kadir de diyor.
Evet. Kadir, sen babanın öldürüldüğü gün babana hayvanları o tarafa götürme baba seni öldürecekler mi dedin?
E, abla o zaman ben böyle bir şey söylemedim. E, bunu e, o zaman biliyorsunuz çok küçük yaştaydım. E, o zaman sevdiğimiz bir tane e, şey var. Komutan var. O dedi işte siz dedi bugün dedi o gün dedi ablanla birlikte dedi ben oraya babanı aramaya geldiğimde böyle böyle dedim dedi. Ben de kendisine açıkladım zaten. Dedim ki Hatta bu e, bunu söylediği laf var ya muhtarın.
Evet.
Bizim Çakallı'da e, bir tane mekanda oturup birlikte karşılaşma mevzumuz oldu. Biz konuştuk işte bir masada oturup. Kendi üzerine gidildikten sonra olayı sağa sola çarpıtmaya başladı. Oraya varana kadar bunun kendisinin dahi haberi yoktu. Hani bir yerden bir şey duyayım da e, olayı sapıtayım peşinde.
Bu eski muhtar olayı sap, saptırmaya mı çalışıyor diyorsun?
Aynen öyle abla.
Peki, peki, peki
Bizce biliyor yani kimlerin yaptığını biliyor.
Öyle şüpheleniyoruz.
e, Kadir, siz o dönemde babanızın birisi tarafından öldürüleceğini mi tahmin ediyordunuz? Böyle bir şey düşünüyor muydunuz?
Öyle bir tahminimiz yoktu. Ha, şöyle bir durum vardı. E, her köyün arasında yer kavgası bilmem nesi olur. Sadece Çaylı'nın insanları böyle e, bizim hayvanlarımız onların arazisine geçtiğinde kızıyorlardı. Hayvanlar niye getirdiniz diye boş hani laf dalaşı. Bu da şöyle bir durum. Orada bu laf dalaşını yapan insanlar köyden çıktıklarında babamı da görseler sanki o laf dalaşı hiç olmamış gibi normal bir şekilde konuşurlardı, selamlarını verirlerdi.
Ya tutup adamı öldürmezlerdi diyorsun.
Hayır hayır öyle bir durum olmaz yani.
Ama sen o gün e, muhtarın iddia ettiği gibi babanı o tarafa götürme hayvanları seni öldürecekler demediğini söylüyorsun.
Demedim.